Bugün gerçek mi yoksa kurgu mu ya da birbiri ardına gelen tesadüfler silsilesi mi olduğuna sizin karar vereceğiniz bir videodan bahsedeceğim. Amerikalı sinema oyuncusu ve zamanla kültürel bir ikon haline gelmiş olan James Dean'in otomobiliyle kaza yaptıktan sonra arabasının başkalarının başına neler getirdiğinden bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız kemerleri takın, başlıyoruz. Neredeyse her 20'li yaşlarındaki gencin hastası olduğu gibi James Dean de otomobillere aşık bir gençti. Zaman geçtikçe bu aşk paranın verdiği gücü arkasına alarak lüks spor otomobillerle yarışlara katılmaya kadar gitti. Ta ki kısa hayatı trajik bir şekilde sona erene kadar. Otomobilleri seven bu genç adamın altında sağlam bir Porsche 356 Speedster vardı. Bu otomobilinden biraz sıkılmış olacak ki değiştirmek isteyen James yeni bir firma olan Lotus Mühendisliğe bir adet Lotus Mark IX marka otomobil siparişi verdi. Bu araç tam anlamıyla bir yarış otomobiliydi ve James bu otomobilin tasarımını ilk gördüğünde aşırı derecede beğendi ve almak için sabırsızlandı. Ancak Lotus Mühendislik hala yeni bir şirketti ve arabaları özel siparişler üzerine belirlenen zamanlarda teslim edebiliyordu. James ise arabasını en kısa sürede teslim almak istiyordu. Çünkü yakın zamanda Kaliforniya Salinas'ta bir yarış vardı ve o yarışa yeni otomobiliyle katılması gerekiyordu. Teslim süresinde anlaşamayan James Lotus'tan vazgeçti ve o dönemler Porsche'nin üretimini yeni yaptığı bir otomobil olan Porsche 550 Spyder'ı gözüne kestirdi. Ufak bir arayış ve kısa bir pazarlığın ardından kendi arabası olan Porsche Speedster ve üzerine 3800 dolar nakit para vererek Spyder'ı satın aldı. Bu otomobil 1954 yılında tasarlanan 1.5 Carrera motorlu 110 beygirlik sadece 590 kilo olan bir canavardı. Döneminin en hızlı araçları arasında yer alan bu canavar 4 vitesli şanzımana ve sınırlı kaymalı diferansiyele sahip. Ayrıca maksimum hızı tam tamına 220 km/saat, 0-100'ü ise 8,5 saniye. 1950'lerde bu değerler oldukça mükemmeldi. James yeni arabasını almıştı ve bu canavarın üzerinde ufak tefek birkaç değişiklik yapmak istedi. Yeni arabasını alan James daha otomobiline doğru düzgün binmeden o dönemin en iyi tasarımcısı ve modifiyecileri arasında sayılan George Barris'e telefon açtı ve yeni aldığı otomobili kendi isteği üzerine elden geçirmesi gerektiğini söyledi. Modifiye uzmanı George otomobili şöyle bir gözden geçirdi. Daha sonra pistlerde yarışacak olan bu canavarın kaputuna ve kapılarına siyah boya ile 130 yazdı. Otomobilin koltuk kılıflarını ise ekoseli kumaşla kaplayan George aracın arka lastiklerine de iki kırmızı şerit çekti ve artık otomobil hazırdı. James Dean otomobilini çok beğendi. Alır almaz turlamaya ve arkadaşlarına göstermeye başladı. Ayrıca yarış günü de yaklaşıyordu. O sırada James'in dil eğitim koçu arabayı gördü ve bu otomobilin adı Little Bastard olsun dedi. James otomobili için bu ismi beğenmiş olacak ki arabasını hemen George'a tekrar götürdü ve arabanın bagaj kısmına Little Bastard yazdırdı. Aradan kısa bir zaman geçmişti. 23 Eylül 1955'te James Dean kendisi gibi aktör olan arkadaşı Alec Guinness ile görüşmek için bir restoranda buluştu ve biraz sohbet ettiler. Konu tabii ki de kısa bir süre sonra James'in otomobilinden açıldı. Alec Guinness batıl inançları olan bir insandı ve otomobili ilk gördüğünde tüyleri ürperdi. Alec saatine baktıktan sonra James'e döndü ve bu arabaya binmemelisin. Eğer binersen bir hafta daha yaşayamaz, ölürsün dedi. James, Alec'in bu sözleri üzerine batıl inançlı arkadaşına sadece güldü ve arkasını dönerek arabasına yürümeye başladı. James'in yeni otomobili yarışmak için artık hazırdı. Kendisi de gazlamak için epey sabırsızlanıyordu. James'in filmlerdeki dublörü Bill Hickman ve James otomobili çekiciye yükleyerek yarış yerine götürmek istedi. Ancak James'in Porsche'sinin tamircisi Ralph Wadrick otomobilin yeni olduğunu, rodaj döneminin bitmediğini, otomobile alışılması ve test etmesi amacı ile James'in otomobili Salinas'a kadar sürmesi gerektiğini söyledi. Zaten James de bu canavarı test etmek istiyordu. Bu yüzden Los Angeles'tan Kaliforniya Salinas'a kadar otomobili kendi sürecekti. 30 Eylül 1955'te bu üçlü Los Angeles'tan ayrıldı ve Salinas'a doğru yola çıktı. James otomobili sürerken Ralph sağ koltukta ona eşlik ediyordu. Bill ise yarışta otomobil için gerekli olacak ekipmanların taşındığı başka bir araçla onları takip etti. James aracı çok hızlı kullanıyordu. Yola yeni çıkmalarına rağmen ilk hız cezasını Kaliforniya otoyolu devriyesinden yedi. Biraz daha sürdükten sonra yol üzerinde bir kafede mola verdiler. Bu kafede kendisi gibi yarışçı olan arkadaşı Lance Reventlow'la karşılaştı ve sohbet sırasında Lance'in arkadaşı olan yarış pilotu Bruce Kessler'a Porsche'sini az önce 190 km hızla sürdüğünü söyledi. Bu kısa muhabbetin ardından yola koyulan James Dean ve arkadaşı Ralph Wadrick, Clome kasabası yakınlarında 144 km saat hızla Donald Turnspeed adlı genç bir öğrencinin Ford Tudor'una çarptı. Kaza esnasında otomobilden fırlayan Ralph'in kafatası çatladı ve neredeyse tüm kemikleri kırıldı. Ford'un sahibi Donald ise kazayı ufak tefek yaralarla atlattı. Ancak James Dean kaza esnasında otomobilin içerisine sıkıştığı için kafatası ve boynundaki kırıklar nedeniyle daha orada hayata gözlerini yumdu. Alec Guinness'in söyledikleri gerçekleşti. Aradan tam bir hafta geçmişti ve James Dean, Alec Guinness'in söylediği gibi otomobilin içerisinde vefat etti. Bu kaza James Dean'in sonu olmuştu ancak Porsche 550 Spyder'ın sonu değildi. Tüm hikaye aslında tam olarak burada başlıyordu. Bu otomobil tam bir baş belasıydı ve bu belalar silsilesinin ardı arkası kesilmeyecekti. Kazadan sonra Porsche 550 Spyder'ı bir sigorta şirketi satın aldı ve açık arttırmaya çıkarttı. Bu korkunç kazada otomobil iki büklüm olsa da aracın motoru hiçbir şekilde zarar görmemişti. Açık arttırma sonucunda otomobili William S. Crate adında bir doktor satın aldı.
Otomobilleri ve yarış yapmayı seven doktor Porsche'den aldığı motoru bir Lotus iX'e taktı. Araçtan kalan parçalar Porsche'ye özgü olduğu için şanzıman ve süspansiyon parçalarını kendisi gibi doktor ve yarışçı olan arkadaşı Doktor Troy McHenry'e hediye etti. Artık her iki doktorun da aracında James Dean'in Porsche'sinin parçaları vardı ve 1956 yılında bu iki doktor bu iki araçla Kaliforniya'daki Sonoma yarışlarına katıldı. Doktor William ilk turda Porsche'sinin motorunun performansından oldukça memnun kaldı. Ancak ikinci turda bir anda aracın hakimiyetini kaybederek yarışın ortasında sert bir şekilde bariyerlere çarparak kaza yaptı. Neyse ki Doktor William kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Ancak paramparça olan otomobil artık kullanılmayacak hale geldi. Ne yazık ki aynı gün Doktor Troy McHenry kendi aracıyla karıştığı kazada bir ağaca çarparak hayatını kaybetti. Ve aslında bu lanet hikayesinin ilk doğduğu yer burası oldu. Herkes Porsche 550 Spider'ın lanetli olduğundan bahsetmeye başladı. Tüm bunların üzerine Little Bastard'ın modifiyesini yapan Custom King George Barris otomobili doktordan satın aldı. Aslında amacı otomobili baştan sona restore etmekti. Ancak otomobilin halini görünce bundan vazgeçti. Daha sonra sergilemeleri için otomobili LA Ulusal Güvenlik Konseyi'ne ödünç verdi. Porsche 1957'den 1959'a kadar insanlara hızın ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu göstermek için eğitim veren bir ekip tarafından şehir şehir gezdirildi. Aradan biraz zaman geçmişti. Artık bu şehir efsanesi biraz biraz azalmaya başlamıştı. Ta ki Little Bastard Kaliforniya Fresno'da bir depoda muhafaza edilirken durduğu o depo alev alev yanarak kül olana kadar. Neyse ki depoda hiç kimse yoktu ve can kaybı yaşanmadı. Ancak depo bir daha kullanılamaz hale geldi. Otomobil ise eskisi gibi aynı şekilde duruyordu. Fresno'daki yanan depodan alınan otomobil bu kez de Kaliforniya Sacramento'ya sergilenmek için götürüldü. Otomobil her zamanki gibi standına yerleştirilirken eğitime gelen insanlar da aynı zamanda yavaş yavaş toplanıyordu. Tam o sırada nedendir bilinmez otomobil aniden taşınırken düştü ve küçük bir çocuğun kalçasının kırılmasına sebep oldu. Lanet mi otomobilin peşini bırakmıyordu yoksa otomobilin kendisi mi lanetliydi konuşulmaya devam ediyordu. Daha sonra Porsche bir yol güvenliği eğitimi için başka bir yere taşınırken nakliye kamyonundan düşerek kamyon sürücüsünün ölümüne sebep oldu. Ardı arkası kesilmeyen bu talihsiz olaylar silsilesine vakit kaybetmeden yenileri eklenecekti. Bu sırada modifiyeci George elinde Porsche'den kalma iki adet sapasağlam lastik olduğunu fark etti ve bu lastikleri başka bir Porsche sahibine sattı. Spider'ın lastiklerini kendi arabasına takan adam Porsche'sini 1-2 gün sorunsuzca kullandı. Daha sonra yolda giderken bir anda satın aldığı iki lastik birden patladı ve adam büyük bir kaza yapmaktan son anda kurtuldu. Daha büyük bir kazadan kaçabilmesinin nedeni ise Aracını o anda yavaş sürmesiydi. James Dean'in Porsche'sine bulaşan herkesin başına illaki bir iş geliyordu. Hatta ve hatta Porsche başka bir yerde daha sergilenirken bir gece iki hırsız Porsche'nin direksiyonunu çalmak için gizlice fuar alanına girmiş. Direksiyonu sökmeye çalışan hırsızlardan biri kaza sonucu kolunu kırarken diğeri de oldukça kötü bir şekilde bacağını kesmiş ve tabii ki polise yakalanmışlar. Arabayı çevreleyen garip olaylar 1960 yılına kadar devam etti. Aynı yıl otomobil Florida'da bir güvenlik sergisine daha çıkartıldı. Sergi bittikten sonra Porsche 550 Spyder'ı Los Angeles'a götürmek için bir tren vagonuna yükleyerek vagonun kapılarını mühürlediler. Porsche bindirildiği vagonda mühürlü bir şekilde yola çıktı. Tren Los Angeles'a geldiğinde mühür hala sağlamdı. Ancak araba gizemli bir şekilde ortadan kaybolmuştu ve Little Bastard'ı bir daha asla gören olmadı. Söylentilere göre otomobil hakkında çıkan hikayeler ya da gerçekler halkı rahatsız etmeye başlamış ve emniyet güçleri otomobili kimseye fark ettirtmeden ortalıktan kaybetmiş. Kimilerine göre ise otomobil lanetli olduğu için kendiliğinden ortalıktan kaybolmuş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Benim fikrimi sorarsanız eğer bunlar tamamen bir tesadüf silsilesi ya da birkaç insanın abartması olabilir diye düşünüyorum. Sonuçta aradan 50-60 yıldan fazla geçmiş. Üstüne fazla hikayeler koyarak anlatmış olabilirler gibi geliyor ama konu farklı ve otomobille ilgili bir durum olduğu için hoşuma gitti ve anlatmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Aklınızda bu tarz video fikirleri varsa onları da yorumlarda yazın ki ben de bir göz atayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.